Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yine şeye devam ediyoruz. Ee, şeye devam ediyoruz.
Oh, you got hands.
Ben amına koydum.
You
Hop diğerine. Oğlum ne oldu lan amına koyayım? Ee, neden G T A'ya devam ediyorum? Çünkü G T A güzel ya. Değil mi? Amına koyayım. Aman aman aman. Ananı sikim, ne oluyor lan? Şimdi ben nereye gitmem lazım? Diyor ki o şeye git diyor. Ya öyle bir şey diyor. Ben tam olarak bilmiyorum tabii. Ananı sikim. Oo, adamlar beni kovalıyor. Ya kuşlar kim? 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 Amına. Amına ha. Kişiler. Orospular. Ya galiba beni öldürecekler. Ha? Amına koy. Ananın yüzüne. <clears throat> O siktir boğazım. Franklin böyle şey yapsın, ben de şey gideyim ya. Dur bekle. Oo, benim karakteri görüyorsunuz mu? Gio Baba. Aa, gidemiyorum.
Almost.
Yeah, whatever.
J B, look, J B gonna lose.
Shut the fuck up dese de. Fugu T V Lavier Up.
Are we getting this party started or not?
Bu ne oğlum? Power Up. Web sitesine devam et.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Ya hele bir sus. Bir sus kadın.
Okay, we are in, baby.
Aa, ne kadar konuşuyor ya o.
Let's get this back to the lot.
Hey, this was not how I saw my day going.
Kafa siktir ya.
You'd help me.
Ya siktir git. Ben sana niye yardım edeyim? Ya sus ana ya bana. Ya sus. Gevşek dilini sikerim. Oo, vuramıyorum.
Oh my God!
Vuramıyorum lan, niye? Ananı sikeyim. Öleceğim. Oğlum hadi. Tolup. Ha, şu aa siktir. Şimdi, şimdi siktim belanızı. Gelin amına koyayım gel. Hop amına koyayım gel. Hı. O gel Cio baba pusu amına koyayım gel. Ulan kaç yıllık ben FiveM oyuncusuyum biliyor musun? Ananı sikeyim. Oo, oo. Öldürdüm öyle hadi. Gel amına koyayım. Amına koyduklarım sol side la bura. Amına sikerim lan. Ananı sikeyim. Oo, sol side sikişim. Ha. Konuşmayın lan. Sikerim. Konuşma lan. Ananı öldüm.
Hmm. Size girip sikmem lazım değil mi?
Hey, let's meet up next week. My
Ya abi yine mi vur ya? Ya ben bunu yaşamıştım, şimdi sikeceğim ben. Çık buradan, çık. Çık. Amına koydum seni.
It's just a robbery, sweetheart.
Amına koyduğumun karısı.
You insured.
Gammana şimdi ananı siktim, bekle. Çocuğu bekle. Sen nasıl şey yaparsın amına koyayım? Nerede o? Nerede o? Nerede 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 nerede? Diğeri nerede? Kaçmayın. Kaçmayın lan. Kaçmayın. Nerede o diğerleri? Nerede o? Neredesiniz? Oğlum. Demedim mi lan ha? Demedim mi lan? Oğlum amınızı sokarım demedim mi lan ha? Ha? Nerede o diğerleri? Diğer orospu evlatları nerede? Nereye kaçtınız siz? Kaç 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 kaç. Verdik ayarları bunlara. Orospu evlatlarına verdik. Bas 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 bas.
Go, go and get him. He stole all my
Shoulda listened.
Evladı sen ha? Nereye kaçabileceğini sanıyorsun piç?
My good deed for the day.
Oh, you're my hero. I can't thank you enough.
Abla bir gel. Öpseydim pezevenk. Bence arkadaşlar yavaştan nereye gidelim biliyor musunuz? Nereye gidelim biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar nereye gidelim biliyor musunuz? Bence bir karıya gidelim. Ne dediniz o işe? Tamam bu arada.
Hey, baby, want a private dance?
<clears throat>
Follow me, honey.
Hadi hadi hani hadi. Oo, arkadaşlar. Hadi bak. Ciao. Oğlum. Kız. Oğlum çok utandım lan. Düğün yapacağım. Gel. İstiyorum seni, gel.
Of course.
Of course, hadi bakalım. Bu sefer Juliet'i tavladık ama. <laughs>
Hey there, gorgeous.
Hadi Juliet gidelim senin evine.
Tabii tabii. Juliet eve götürmece arkadaşlar.
We're gonna have some fun, aren't we?
Juliet'i tavladık.
For sure, baby.
Juliet de yani önceden istekliymiş arkadaş.
Watch where you're going!
Pardon pardon özür diliyorum, özür diliyorum. Nasıl siktir, ballar mı aldı lan, ben yanlışlıkla eşeği vurdum diye.
This way, sexy.
Hadi gidelim. Hadi gidelim yavrum. Yavrum yani sen de biraz hızlı ol ama. Ha gitti. <laughs> Benim koşta bak. Oo, Juliet'i aldık amına koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızı da tavladık. Ulan başka ne diyeyim be? Ulan başka ne diyeyim be ha? He, ama amına amına oo, oo, al bakalım, hayırdır amına koyayım. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Sen R Shift R'yi biliyor musun? Var mı lan başka bakacak? Ulan sen ha, esrar içecek misin lan bir daha burada?
Okay then, badass.
Lan karım burada. Ha. Sikerim belanızı hadi. Bakalım bakalım ne yapmış bize karım. Lamar, Jimmy, Simeon, Lamar. Hepsi Lamar amına. Neyse arkadaşlar bu kadar video yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Anam anam anam.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte. O zaman takımımda bir kilo çektim, iki duman oldum.